Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Alemlerin Rabbine, Halik-i Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Bizleri şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden, her türlü afat-ı semavi, afat-ı araziyelerden muhafaza eylesin. Rızasına uygun ihlasla, samimiyetle kendisine hakkıyla güzel kul olmayı, Resulüne de güzel ümmet olmayı nasip eylesin. Bu vesileyle cemaatimizden vefat eden Mahmud abi başta olmak üzere onun şahsında Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirleri nur, makamları cennet, dereceleri âli olsun. Cenab-ı Hak bize de rızasına uygun, hayırlı, bereketli bir hayat, sonunda da iman ve şehadetle teslim ruh etmek nasip eylesin. Amin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, En'âm suresi 104. ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak Kur'an'ı hakkıyla anlamayı, anlatmayı ve yaşamayı bize nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Kad ca'ekum basairu min rabbikum femen ebsara felinefsih ve men amiye fealeyha ve ma ene aleykum bihafiz. Sadakallahul azim. Kad ca'ekum, andolsun ki size geldi. Basairu, basiretler, yani görüp kabul edebilecek olduğunuz açık beyineler, karineler, deliller, ayetler. Min Rabbikum, Rabbinizden. Femen ebsara, kim görürse, yani kim basiret sahibi olursa gördüklerinden, ayetlerden ibret alır, iman eder, hidayet üzere yaşarsa feli nefsi, bu onun içindir.
وَمَنْ عَمِيَ, kim de kör kalırsa, görmez ise, Allah'ın ayetlerine karşı gözlerini kapatırsa, hakka hakikate uzak durursa فَعَلَيْهَا, bu da onun aleyhinedir. وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظ, ben sizin üzerinize gözetleyici, hafız, bekçi değilim. Sadakallahul azim. Kısaca ayet-i kerimeyi arz etmeye çalıştık. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmetine şöyle söylemesini takdiren emir buyuruyor. De ki Rabbinizden size hakkı, hakikati ortaya koyacak, beyan edecek, size doğruyu gösterecek, hak ile batılın arasını ayıracak, küfür ile imanın, dalalet ile hidayetin arasını tefrik edecek efendim hakikatler Rabbinizden size geldi. Yani Allah size Kur'an diye bir kitap gönderdi. Bu kitap gören insanlara, kalbi kapalı olmayanlara, inatçı olmayanlara, taassup ehli olmayanlara Kur'an hakikati gösteriyor. Nice ayetler var, nice mucizeler var, nice deliller var. Allah'ın varlığına işaret eden, efendim iman hakikatleriyle dolu ayetler var bu Kur'an'da. Size öyle bir delil, öyle bir burhan geldi ki Rabbinizden, yani inkar etmenize, yan çizmenize, reddetmenize, efendim fırsat ya da bahane bulabilecek olduğunuz bütün kapıları kapattı. Kur'an inkara gidecek olanların kapılarını kapattı. Her şey gözünüzün önünde. Bütün bu hakikatler karşısında eğer inanmayacaksa biri, inkar edecekse bu onun kendi tercihidir. Yani bile bile, taammüden, kasten ancak bu kadar açık ayetler karşısında insan inkar edebilir. İmam-ı Azam Rahimahullah için anlatılır yani. Zamanında Allah Azze ve Celle'nin varlığını inkar eden bir ateist çıktı diyelim. Bunun karşısında da kimse sözüm ona bunu ikna edemiyor. Tartışıyorlar fakat karşısındakileri susturuyor yahut da karşısındakilerin delillerini kabul etmiyor, ikna olmuyor. İmam-ı Azam'a dediler ki böyle bir adam var. Bu adamla münazara yapar mısın? Yani o Allah'ın yok olduğunu, her şeyin kendiliğinden var olduğunu iddia ediyor. Sen buna Allah'ın varlığını ispat edeceksin.
İmam-ı Azam kabul etti. Tamam dedi, falan gün, falan saat, falan yerde buluşalım. İnsanlar kalabalık toplanacak. Hani şimdi televizyonlarda tartışma programları oluyor ya. O gün halkın huzurunda bu tür tartışmalar efendim icra edilirdi. Vakit geldi, insanlar kalabalık toplandılar, bekliyorlar. Bu ateist geldi. Beklediler, beklediler, İmam-ı Azam ortalıklarda yok. Denilen vakit geçince bu ateist dedi ki, o da anladı benim karşımda duramayacağını. Ne söyleyecek? Delili yok. Ötekileri susturdum. Onu da susturacağım. Korktu gelmedi demeye başladı. Ya biraz daha bekleyelim. İmam-ı Azam o bildiğin hocalara benzemez. Söz verdiyse mutlaka gelecektir. Neyse zaman sonra İmam-ı Azam geçten geç geldi. Dedi ki niye geç geldin dedi. Öyle mi konuşmuştuk hani şu saatte buluşacaktık. İmam-ı Azam dedi ki hani o her şey kendiliğinden oluyor, Allah yoktur diyen adama. Malum dedi, ben derenin karşı tarafından bu tarafa gelmek zorundayım. Orada bekledim dedi. Neyi bekledim? Ağaçlar var. Ağaçların kendiliğinden düşmesini, ondan sonra o ağaçların kendiliğinden yontulmasını, her bir ağacın uygun bir parçaya eklenerek kendiliğinden bir sal, bir kayık, bir gemi olmasını bekledim dedi. Onun için dedi işim uzun sürdü, kusura bakma geç kaldım. Adam güldü. Dedi neye gülüyorsun? Dedi senin dediğin olacak şey mi dedi. Bir ağaç düşecek, kendiliğinden yontulacak, 3-5 ağaç kendiliğinden bir araya gelecek de bir sal, bir kayık olacak. Bu olmaz şey dedi. İmam-ı Azam güldü. Aradığı cevap bana böyle gel demek istedi ha. Yani seni tongaya bak böyle düşürürüm. Niye dedi? Küçük bir sal, küçük bir kayık kendiliğinden olmuyor. Bak bunu senin aklın bile kabul etmiyor. Bu kadar alem, bu kadar kainat kendiliğinden nasıl olacak dedi ona. Bitti. Allah Azze ve Celle ne diyor bak? Size hakkı hakikati beyan edecek bu kadar ayetler gözünüze dizinize dursun. Bu kadar ayeti görmeyecek olan adamlara, Allah'ın varlığını hala inkar eden, hala tesadüfi, tabiat olayı, kendiliğinden hala ateizmi savunanlara. Bugün bilim diyor ki her insanın vücudunda DNA var değil mi? DNA. Herkesin bir DNA'sı var. Ne demek DNA? Tabiri caizse mikroçip. İnsana ait bütün verilerin, bütün bilgilerin kendisine yüklendiği bir çip var her insanda. Bu DNA'da ne kadar bilgi var biliyor musunuz?
Bugün bilimin dediğini ben de diyorum. Ben ne bileceğim? Onlar diyorlar. Her insanın DNA dediğiniz gözle görülen bir şey değil ha. Gözle görülmeyecek küçük bir hücrede her insanın 20.000 sahifelik yazılsa 20.000 sayfalık kitap olacak. Efendim kitaplar dolusunca bilgi DNA'ya yüklenmiş. Yani bu DNA'ya 20.000 sahifelik bilgi kendiliğinden mi yüklenmiş? Her insanın vücudunda damarlar var değil mi? Damar. Atar damarlar var, efendim toplar damarlar var, kılcal damarlar var. Her bir insandaki damarları şöyle birbirine bitiştirecek olsan diyor bugün bilim, yaklaşık 100.000 kilometre mesafe yapar. Bir insanın vücudundaki damarlar birbirine eklense 100.000 kilometre. Bu ne demek? Dünyanın etrafında 2,5 kez dolaşacak demek. Yani senin vücudundaki damarların toplamı dünyanın etrafında şöyle 2,5 defa tur atacak kadar damarı şu bünyeye, şu bedene, bunlar kendiliğinden girdiler, kendiliğinden oluştular. Ve ben doğduğum günden bugüne kadar bak bu damarlarda sıkıntı yok, hücrelerde sıkıntı yok, kalpte sıkıntı yok, ciğerde sıkıntı. Talimatı nereden alıyorlar? Bütün bunlar kendiliğinden oluyor. Bir telefon icat ediyor bugünün en akıllı insanı. 24 saat sonra tekrar fişe takıyorsun, şarj oluyor. Şarj olmadan ertesi gün işte şu kadar efendim kapasitesi var. 32 GB, 64 GB, daha fazla bilgi yüklenmiyor. İnsanın yapabildiği bu. Peki bu insanın kendisi tesadüfen kendiliğinden olmuştur denebilir mi? Mevla da diyor ki hakikat ortada. Her şey Allah'ın varlığını ispat ederken birisi inkar edecekse, kim inanır kabul ederse faydası kendine diyor Allah, kim de inkar ederse, gözünü kapatırsa onun da cezasını kendi çeker. O da onun aleyhine. Habibim de ki ben sizin üzerinize bekçi değilim, ben sizin Rabbiniz değilim. Yani ben sizi davet ediyorum. Bu davete icabet ederseniz siz kar edersiniz. Etmediniz. Ben size bir şey yapmam diyor Peygamber. Yani ben sizi cezalandırma makamı değilim. Ben sizi koruyacak, gözetleyecek bekçi makamında değilim. Benim görevim davet etmek, tebliğ etmek. Kabul ederseniz de size, etmeseniz de size. Hani benimle sizin misaliniz diyor ya bir hadis-i şerifinde. Ateşin önünde duran bir adam gibi düşünün.
Kelebekler, pervaneler ateşi görünce dayanamıyorlar. Ateşin üzerinde uçmaya kalkıyorlar. Zaman sonra da ateşe düşüyorlar. Efendimiz diyor ki hani ben de ateşin önünde kendini siper eden, kelebekler ateşe düşmesin diye çalışan biri gibiyim. Yani siz cehenneme düşmeyin diye uğraşıyorum. Ama ne yapsam aradan bazı kelebekler ateşe düşüyorlar mı? İçinizden bazıları Ebu Cehil tinetinde, Ebu Cehil zihniyetinde ne yapsan o kadar mucizelere, o kadar ayetlere rağmen inkar ediyor. Kabul etmiyor adam ya. Mevla da diyor ki Habibim sen de ki inkar edene, ya sen inkar edeceksen seni bilecek olduğun şey. Ne yapayım ben artık ya? İlla cehenneme gitmek isteyen adama yapılacak bir şey yok. İlla cehenneme zümera, Allah yolunu açık etsin. Sonun cehennem olsun, ne diyelim. Devam edelim. O kedalike böylece nusarriful ayat. Biz ayetlerimizi tasrif ediyoruz, beyan ediyoruz, açıklıyor, ortaya koyuyoruz. Ve liyekulu dereste ve şöyle desinler, hatta demesinler için. Ne? Dereste, sen ders aldın. Ey peygamber sen ders aldın demesinler diye biz ayetlerimizi tasrif ediyoruz. Ve linübeyyinehu, biz o ayetleri beyan ediyor, açıklıyoruz. Likavmin ya'lemun, bilen, anlayan, akıllı insanlara ayetlerimizi açıklıyoruz, beyan ediyoruz. Ne demek? Bu ayet-i kerime En'am 105. Bunun da nüzulüyle alakalı denilir ki bazı Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselam'a onu toplum nezdinde itibarsızlaştırmak, küçük düşürmek için ya senin bu söylediklerin var ya, sen bunları gidip birilerinden öğreniyorsun. Kimden? İşte Yahudi hahamlardan öğreniyorsun. Hristiyan rahiplerden zaman zaman Efendimizin ticaret ziyaretleri, yolculukları olmuş ya. Ha işte sen bu yolculuklarda papazlardan, rahiplerden, Yahudi Hristiyan din adamlarından öğrendiklerini şimdi bize ben bunları Allah'tan öğreniyorum diye pazarlıyorsun, vahiy diye satıyorsun. Halbuki bunlar senin başkalarından ders alıp öğrendiğin şeyler diye Efendimiz'e iftira ediyor. Cenab-ı Hak da ne diyor? Biz bu ayetleri sana tasrif ediyoruz. O senin için peygamber bir yerlerden ders alıyor da bunları başkalarından öğreniyor, öğrendiklerini size aktarıyor demesinler diye.
O gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunları birilerinden öğreniyor, ders alıyor, başkalarından öğrendiklerini satıyor diyenler olduğu gibi bugün de üzülerek söylüyorum, içimizden birileri çıktılar ve Kur'an'a bu peygamberin sözleridir, Kur'an'ın içinde peygambere ait olan sözler de vardır diyen tırnak içinde ilahiyat tefsir profesörleri çıktı mı? Takip ettik değil mi hep beraber? Ne dedi adam? Kur'an'ın içerisinde öyle ayetler var ki bu ayetler Allah'a ait olamaz dedi. Bu sözler Allah'a ait olamaz. Bunlar muhtemeldir ki peygamberin kendi kafasından kendi görüşlerini ayet diye, vahiy diye uydurup Kur'an'a soktuklarıdır. Haşa thümme haşa ve kella. Yani Kur'an Muhammed'in uydurmasıdır demeye getirdi. Kim? İlahiyatta senin benim çocuğuma Kur'an tefsiri öğreten, falan kilisenin papazı demiyorum, falan mabedin hahamı demiyorum, İlahiyatta tefsir profesörü, senin benim vergimle maaş alan adam Kur'an Muhammed'in uydurmasıdır dedi. Niye? Kur'an'da bazı ayetler var diyor. Bu sözler Allah'a yakışmaz. Mesela Allah Kur'an'da sövüyor diyor. Kur'an'da Allah lanet okuyor. Lanet okuyan Allah olur mu diyor haşa. Söven Allah olur mu diyor. Ne diyor? Velid bin Muğire diye Mekkeli Ebu Cehil gibi azılı bir gavur var. Ondan bahseden ayetlere Cenab-ı Hak ondan bahsederken efendim onun ifadesiyle sözüm ona veledi zina anlamına gelecek bir sövgü edatı kullanıyor Kur'an. Hiç Allah diyor bir kuluna bu veledi zinadır, bu piçtir haşa, özür dileyerek der mi diyor. Bu üslup Allah'a ait olamaz diyor. Nitekim Kur'an'da öyle ayetler var. Onu şimdi bugünün insanlarına anlatmaya kalksan anlatamazsın. Ne gibi? Musa Aleyhisselam'la Hızır Aleyhisselam arasında geçen kıssa var ya orada, Kur'an'ın anlattığı Hızır Aleyhisselam gemiyi deliyor, yıkılmakta olan bir duvarı tamir ediyor, sonra gidiyor bir çocuğu öldürüyor. Kur'an'ın haber verdiği. Efendim niye bunu yaptın diye Musa Aleyhisselam bile kabul edemiyor, tahammül edemiyor. Hızır Aleyhisselam'a itiraz ediyor. Çünkü bunlar itiraz edilecek şeylerdir diyor. Efendim niyeymiş? Çocuk masum. Gelecekte ailesine, annesine, babasına asi olabilirmiş korkusuyla bir çocuk öldürülür mü? Bunları Kur'an'dan çıkartmak lazım diyen adamlar, Kur'an'ın içinde uydurmalar vardır diyen, hani o gün Mekke müşrikleri diyorlardı. Bugün içimizden din adamları bunu dillendiriyorlar. Allah muhafaza eylesin.
Allah Azze ve Celle ne diyor? Bir sonraki ayeti kerimede اِتَّبِعْ مَا اُوحِيَ اِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ. Habibim, Rabbinden sana vahyedilene sen uy. Kur'an neymiş? Bak Allah kelamında Mevla diyor, Habibim sana vahyedilen bu kitaba uy. Kur'an Allah'ın peygambere vahyidir. Öyle mi? Allah'ın peygamberine indirdiği, vahyettiği kitaptır Kur'an. İçinde Allah'a ait olan sözler de var, Muhammed'e ait olan sözler de var. Haşa. Ya Allah'a sığınırım bunu söylemekten de. Ya sizin aklınız bunu kabul eder mi? Allah bir kitap gönderecek. Kitabın içerisinde peygamberinin de sözlerinin olmasına Allah müsaade edecek. Bir kısmını sen uydur ey peygamber, bir kısmı bana ait olsun. Yok tamamı peygambere aittir diyecek olursanız bu kitabın, Efendimiz Aleyhisselam 14 asır öncesinde parmak ucundaki izin her bir insanın farklı olduğunu nereden biliyordu? O günün aklının, ilminin, bilminin yetişemeyecek olduğu ayetler var Kur'an'da. O günün şartlarında Allah Resulü ne biliyor? Her insanın parmak ucundaki iz farklıdır. Bu daha 18. yüzyılda anlaşılmış, 19. yüzyıla yakın. Peygamberin o gün bilmeyecek olduğu nice meseleler Kur'an'da var mı? Yerle gök vaktiyle bir idiler. Bunları zamanla biz birbirinden ayırdık diyen Kur'an ayet. Peygamber ne bilecek sema ile arzın bitişik olduğunu, zaman sonra ayrıldığını? Efendimiz Aleyhisselam Rabbul Meşrikayn ve Rabbul Mağribeyn, iki doğunun iki batının Rabbi diyecek. Merecel behrayn yeltekiyan, suları birbirine karışmayan iki deniz diyecek. Allah Resulü o günün şartlarında ne bilecek bir yerdeki denizin bir suyu başka, öteki tarafın suyu birbirine karışmıyorlar. Anne karnında çocuğun gelişimini anlatan ayetler. Yani Allah Resulü aynı zamanda hem tıp okuyacak, hem astronomi bilecek, hem jeoloji bilecek, hem tarih bilecek, geçmişten örnekler verecek. O zaman demek ki Kur'an'ın tamamı peygambere ait değil. O zaman bir kısmı Allah'a ait, haşa bir kısmı Muhammed'e ait, öyle mi? Kur'an'da Allah diyor ki biz bu kitabı biz indirdik. İnna enzelnâ, biz indirdik ve bunun muhafızı, koruyanı biziz. Tevrat için demiyor aynı şeyi bak Allah. İncil için demiyor. Zebur için demiyor. Ama Kur'an'ın 14 asır geçti. Harfine dokunulabildi mi? Değiştirilebildi mi? Bu kadar insanlar Kur'an üzerinde yazdılar, çizdiler, bozmaya, ortadan kaldırmaya çalıştılar. Başarabildiler mi? Dolayısıyla nereden bakarsanız Kur'an Allah'ın kitabıdır.
Bitirelim ayeti kerimeyi. Rabbimiz Teala Efendimiz'e diyor ki, sana Rabbinden vahyedilen bu kitaba uy, La ilahe illahu, o Allah kendisinden başka ilah olmayandır. Yani ibadet edilmeye, sözü dinlenmeye, itaat edilmeye layık olan ancak Allah'tır. Kulları üzerinde, kainat üzerinde, evren üzerinde, alem üzerinde yegane sözü dinlenecek olan, tasarruf sahibi, hükümdar, hükümran olan ancak Allah'tır. Ve a'rid anil müşrikin, müşriklerden uzak dur. Müşriklerden yüz çevir. Ben şimdi diyorum ki, peygamberine Allah diyor ki, ey peygamber, şu kitaba uyacaksın, kendisinden başkasına ibadet edilmeye, itaat edilmeye, sözü dinlenmeye, hükümran olmaya layık olmayan Allah'a itaat edecek, müşriklerden, gavurlardan da yüz çevirecek, uzak duracaksın. Bugünün Müslümanları bu ayeti Allah peygambere indirdi. Peygambere diyor ki Kur'an'a uyacaksın. Müşriklerden, onların düzenlerinden, onların yaşam standartlarından, düzenlerinden uzak duracaksın. Peki bugünün Müslümanları müşriklerin düzenlerine göre mi yaşıyoruz, Allah'ın kitabına göre mi yaşıyoruz? Kitaba uyacaksın diyor Allah. Müşriklere uymayacak, müşriklerden yüz çevireceksin diyor Allah. Ama bugün alemi İslam müşriklerin düzenlerine, gavurun sistemine göre yaşamaya razı, Allah'ın kitabına göre yaşamaya razı değil. Allah hepimize bu manada akıl, fikir, feraset, basiret ikram eylesin. Mevla Teala bize Kur'an'a uymayı, Allah'a itaat etmeyi, bu anlayışla kulluk yapmayı nasip eylesin diyelim. Rıza lillah el-Fatiha.